Şu anda Mekke'de Verdetül Meşair Otelimizin şu anda e, istikbal yani giriş katındayız, lobideyiz. Lobideki koltuklar yenilenmiş. Bir mektep yapılmış oraya. E, orada yine kullanabiliriz. Bu lobi tamamen bize ait olacak. Yine resepsiyon, burada kartlarımızı ve burada bize yardımcı olacak elemanlar burada. Ve aynı zamanda yine karşıda yine bir bizim mektebimiz var. Yani orada orayı da kullanabiliriz. E, bu orta yerde efendim e, koltuklar var. Bu koltuklar da yenilenmiş. Hepsi sıfır gibi. Evet, sıfırdan yapılmış yani daha doğrusu. E, daha naylonlar üzerinde duruyor. Yine arka tarafa doğru baktığımızda evet Kabe'de namazı buradan takip edebiliyoruz. Yine orada koltuklar var. Ee, yine oradan da giriş var, koltuklar var. Yine bu arka tarafta yine bizim kullanabileceğimiz hem sandalye var hem mektep var. Ramazan'da inşallah çay ocağını bu kırmızı sandalyelerin olduğu yere kuracağız. Orada çay ikramımız olacak cam bardakta. Ramazan'da çünkü bu otel tamamen bize ait.
ممتاز.
Ve yine buradan geldiğimizde istersek dışarıda da oturabileceğiz.
أنا شاي.
Ee, ve burada da yine koltuklar var. Buralarda da oturabileceğiz. Yani güzel bir otel, nezih bir otel. Yenilenmiş badanasıyla, tadilatıyla yenilenen bir otel. Verdetül Meşair Mekke'de, efendim Mahbes'te, Sürücü Turizm, Ramazan'da ve Haç'ta buradayız inşallah.
إيش أول ما ما في.
dokuz katlı otel, dokuz katlı ve güzel bir otel. yüz kırk odası olan bir otel. Ee, ve şu anda biz geçen sene kaldık, memnunuz. Bu sene daha da güzel yapmışlar, güzelleştirmişler. Bu yüzden Rabbim inşallah hayırlı eylesin.
آمين.
Evet, bu otel Ramazan'da, Ramazan ayında ve Haç'ta bizde inşallah Sürücü Turizm olarak. Evet, gelin bakalım. Şu anda birinci kattayız. Burada bütün otelin odaları aynı. Krokiye göre. Ee, biz şimdi bir iki tane odaya bakacağız inşallah. Evet. Evet, şu anda bir numaralı odaya giriyoruz ve burada efendim kettle var ve buzdolabı var. Efendim lavabolar burası. Ve burada e, üç kişilik bu oda. Şu anda güzel, duvarlarda güzel yapmışlar bakın. E, geçen seneden bu yana tadilat yapılmış, güzel olmuş. Ve bu e, şu anda üç kişilik bir oda.
Evet, yan tarafa geldiğimizde burada bir ütü masası var. Ee, iki numara ve üç numaralı odalarda bir ütü var burada. Yine burada odalarda e, lavabo olmasına rağmen dışarıda her ihtimale karşı yine e, lavabo var. Yine buradan efendim odaya giriyoruz. Şu anda dört yataklı burası. Dört yataklı. Ve yine duvarları e, güzel kağıtla yapmışlar. Fotoğraf koymuşlar. Tertemiz. Evet, dört kişilik oda burası. Evet. Dolabı var. Buzdolabı burada. Ve burada bir oda daha var.
الغرفة الكبير فوق.
Evet, yine dört kişilik bir oda.
دور ثلاثة.
Dört kişilik bir oda. Evet, odayı görüyoruz şu anda. Evet, lavabo. Yine burada geniş. Lavaboyu gösterelim. Şu anda üçüncü kattayız. Üçüncü kata çıktık. Demin birinci kattaydık. Şimdi yine buradaki odalara e, bakacağız. Şimdi geliyoruz. Evet. Üçüncü kata. Evet, duvarlar hep güzel kağıt olmuş. Çok güzel. Evet.
هذا غرفة كبير بس هنا غرفة خمسة.
Ha, evet, bu oda, evet geniş bir oda. Üçüncü kattan sonra e, odalar biraz farklı. Bu oda normalde beş kişilik bir oda. Ama e, şu anda e, üç yatak konmuş. E, duvarlar güzel. E, lavabo burada. Efendim. Yine iki numara ve üç numaraya geçiyoruz. Yine burada ütü var. Her katta. Evet, burada beş tane oda, beş tane yatak var şu anda. beş tane yatak. Evet, burada yine lavabosu var, buzdolabı var, dolabı var, seccadesi var, Kur'an-ı Kerim'i var, saati var. Ee, odalar tamirat tadilat yapılmış. Güzel. Güzel. E şimdi yine yan taraftaki bir odaya geçelim.
هذا برضه نفس الغرفة.
Evet, yan taraftaki odadayız şu anda. Evet, bu oda da beş kişilik. Şu anda beş kişilik ama üç kişilik olarak ayarlamışlar. Bu oda da güzel. Evet, geniş bir oda. Yani mümkün hamsa serir ha.
يقدر.
Eyvallah, hamsa serir. Evet, güzel bir e, dizayn yapılmış. Temiz, yerdeki halılar temiz. Evet, yine burada efendim banyo.
Şu anda havlusuna kadar e, kapının arkasında havlular var. Lavabo, şampuanı güzel dizayn edilmiş. Allah razı olsun. Yine burada lavabo var. Yine burada dolapları var.
ما ما شو اسمه ثاني ما
Ve evet, şu anda
خير ان شاء الله.
oteli görüyoruz. Bu odalar hep böyle yani.
الساعة سبعة صباح.
Burada mescit var. Mescit kısmı erkekler, sol tarafı hanımlar. Evet, sağ tarafı erkeklere ait mescit. Evet, sol tarafta yine hanımlara olan e, ait mescit şu anda. Üç tane asansör. Şu anda Mekke'de e, Verdetül Meşair Otelimizde Ramazan ayında ve Haç'ta inşallah bu oteldeyiz.
طيب نسوي في هنا ولا هنا؟ اقدر لو في هنا
Şu anda otelimizin geçen seneki e, kaldığımız yemekhane,
مرة عصر كده
عشان
e, yemek yediğimiz yemekhane genişlemiş.
شيل تعال.
Genişletmişler, badanasını, boyasını buraya tefrişat yapmışlar, tadilat yapmışlar.
والله سوي هنا يبقى شيل روح روح روح
Çok güzel olmuş ve geniş, rahat, her şey yeni yapılmış.
عشان ايش؟
Ve şu anda masaları görüyoruz, sandalyeleri görüyoruz.
نجيب هنا ناس روح تاكل وش درج هنا مساحة هنا.
Ve ileriye doğru lavabolara kadar
ايوه
شيل امشي.
e, buraları bir görüntü olarak alabiliriz.
اقدر برضه كده حتى اقدر ايش سوي طويل ترابيزة طويل ولا كده صغير شوية، لو في ترابيزة طويل كده.
إيه. لا ترابيزة كده هتجي يجي يجي كده، بس حمام فيها مشكلة بعدين.
ايوه غسيل حمام
إيه.
Evet, bu tarafa doğru böyle yemekhane
هو ما في دواء حمام.
لا ما يسوي حمام، بس عشان هاجي يجي كده تشوف حمام كيف فيه هذا كده.
genişlemiş. Evet, lavaboların el yıkama yerleri de efendim orada.
آه هذا سكر. طيب
Arka tarafı da bulaşık yıkama yeri.
أكثر فيه موجود زودوا.
كويس، مش ممكن الآن يعني أكل مئتين نفر. ممكن دورة حل المشكلة.
في كرسي موجود كثير، في جديد زي كده موجود، ترميزه موجود.
خلاص. تمام تمام.